Annem ha sizdeyim dedim. Aha oturuyorum buradayım, sizin evdeyim dedim. La söz bitmeden merdivenlerdeymiş. Bir de hemen içeriye girdi. Annem deyip de gelip boynuma sarılınca Ma Musa dedim.
Yanası yanası ciğer yanası, yansa da ağlamaz şehit anası.
Gurbette olur da annenin babanın gelemez de gözü yollarda kalır ya, hala daha bekliyorum. Sanki hemen gelecek, zile basacak anne ben geldim diye ben o ümitle bekliyorum, daha hala bekliyorum.
Yanası yanası ciğer yanası,
Öyle sürprizleri çok yapardı. Yolu uzaktı ya, merak edecek de dakika başı arayacak da beni de şey yapacak, kendi de rahatsız olacak diye. Çok sürpriz yaptı öyle. Yarın çıkacağım diye bana yalan söylüyordu. O günü çıkmış, halbuki yoldaymış, beni kandırıyormuş. Gece damlardı eve. Anne ben geldim, cama vururdu hemen. Anne aç kapıyı ben geldim. Ha işte yedi senedir hüzünlü hüzünlü böyle geçiriyor. Zaten gurbetteydi. Şimdi temelli ümitsiz.
Aman ananın yaktığı.